Dur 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 dur. Dur yavrular var. Hayır, hayır, hayır. Hayır, burada, burada. Burada bırak. Burada bırak. Burada, hayır, hayır. Geç şuraya.
Kızım dövüşmeyin. Niye dövüşüyorsunuz kız? Bak hepinize de veriyorum. Vay zibidiler vay.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ha, yiyeceklerini verdim arkadaşlar. Biraz da et vardı. Hepsine paylaştırdım ama kraliçe kıskandı. Öbür dişi yanına gelince mecbur kıskandı. O da çöktü, zorundan ayırdım. Vallahi kraliçeyi bıraksam bozo. Bozoyu bıraksak <laughs> hangi birini tutacaksın? Bozo senin yemeğin orada oğlum. Sen niye buradan yiyorsun? Kraliçeninkini. Allah'tan iyi. Bir de ellerim yağlandıydı arkadaşlar. Zinciri zor tuttum. Kemikleri dağıtırken etleri. Oğlum niye döktün de yiyorsun? Yani arkadaşlar ne kadar da kapta yapsak da tencerede yapsak da yine döküyorlar, yine yiyorlar öyle. Dişi de yanına gelince arkadaşlar mecbur ona çöktü. Yine Allah'tan iyice sıktık da yani elimden de kayıyordu zincir. Bir de bozo geldi. Ama gerçi bozo pek bir şey yapmaz da. Arkadaşlar şöyle biraz çaktım. İki taraflı indireceğim. <clears throat> Öbür diğer tarafta <clears throat> üçgen şeklindeydi. Şu ağızlarda açık bırakmayı düşünüyorum. Yani şimdilik böyle içeri essin diye rüzgar. Daha buralarına tahta falan çakacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş bir şeyler yapıyoruz. Kraliçe. Niye çöktün kızım? He mi? Mecbur arkadaşlar. Şimdi bunun hem mekanına geldi hem eti kıskandılar. Şimdi o dişide de öyle bir huy var arkadaşlar. Bunlar havlasa da hırlasa da böyle yatıyor altlarına. <laughs> Gitmiyor da hani bana bir şey yaparlar mı demiyor. Kral. Babacının oğlu. Arkadaşlar bugün öyle bir hava var ki hani yağmur bastım basacağım der gibi bir hava var. Her yer bulanık duruyor. Toz bulutu gibi aynı. Ha bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu Polat'ı falan tekrardan kendine al diyenler var. Polat'ı buraya alamayız arkadaşlar. Şimdi Ben fazla açık konuşmadığımdan böyle muhabbetler çıkıyor ortaya. Yani bunun içinde olan benim arkadaşlar. Onu buraya alamayız. Misal Cesur buradan nasıl gitti? Yani düşünün yani arkadaşlar. Yavruluktan beslediğim, büyüttüğüm köpeği vermişsin yani. Demek ki burada bir sistem var. Bir düşünce var. Yani isteyerek vermiyoruz. O yüzden de bu düzeni kurmak için bir şeyler yapmamız lazım. Hani yanlış anlamayın. Almak kolay, getirmek kolay. Hani onları bir kurala uydurmak, birbirlerine zıt gitmemelerini sağlamak çok büyük bir problem arkadaşlar. Böyle dışarıdan kolay gözükebilir belki ama hani aldım ben bu köpeği besliyorum işte yemeğini aşını vereyim hesabı. Bunlarla bitmiyor arkadaşlar. Ya bunlarla bitse zaten hiç önemli değil. Köpekler yiyor buraya. Ekmeğini aşını ver, yedir, içir, suyunu ver. Okey. Ama <laughs> bunları bir arada tutmak, birbirlerine alıştırmak bir müşküliyet. Şimdi Polat'tan ben biraz daha bahsedeyim. Belki önceden söyledim mi bilmiyorum. Bayağı bir kafamız karışıyor illa ki bayağı bir video çektiğimiz için. Arkadaşlar Polat'ta şöyle bir huy var. Biliyorsunuz babası Polat güdük soyu. Çok iri bir köpek, cesaretli bir köpek. Annesi kangal, annesi de kangal, cesaretli ama şöyle söyleyeyim, babasının cesareti var Polat'ta, annesinin gücü var arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Polat her köpeğin arasına giriyor. Sonra dayak yiyor arkadaşlar. Bunu tekrardan yine yapıyor, yine yapıyor, yine yapıyor yani. <laughs> Yani ben dayak yedim, susuyum, Bozo'ya tamam abi diyeyim, örnek veriyorum işte Yaman'a eyvallah kardeşim diyeyim, öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir daha hırlıyor, bir daha hırlıyor, bir daha hırlıyor. Çok sıkıntı. Yani bakın şu anda düzen nasıl kuruldu? Önce Allah da birbirlerine o kadar da zıt gitmiyorlar yani. Koskoca bozoyla piton bile yani şurada gürleşti, hırlaştı o kadar birbirlerine fazla şey yapmadılar. Ha bunlar çok önemli bir şeyler arkadaşlar. Yani hani al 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 diye yazıyorsunuz ama <laughs> ben içinden çıkamıyorum arkadaşlar. Basit bir şey değil yani. Açık konuşmak gerekirse. Açık konuşmak da gerekiyor. İnsanları aydınlatmak için. Yani. Ha bir de şöyle bir şey var. Yeni yavrularımız geliyor. Bakın aslan parçaları. Değil mi oğlum? Değil mi kızım? Aslanlar büyüyor. Burada yavrularımız var. Onlar büyüyor. Yani Sıkıntı arkadaşlar. Biraz da böyle hani nasıl söyleyeyim, hani ne derler, empati yapın arkadaşlar. Deli İbo'nun yerine geçin, biraz Deli İbo olun. <laughs> Yani beslemek öyle basit bir şey değil arkadaşlar. Sadece dediğim gibi yemeğini aşını vermeyle, suyunu vermeyle bu iş bitmiyor yani. Bunları bir kuralda, bir nizami, bir düzene sokmak çok basit bir şey değil yani. O yüzden de sıkıntı. Değil mi la Pusat? Aha Pusat aslan büyüyor. Şimdi ben bunu nasıl zapt edeceğim arkadaşlar? Büyüyünce. <laughs>